Meme Jonathan, meme. Söyledim, söyle.
Ne oldu? Ne diyor Jonathan?
Söyle. Jonathan meme.
Jonathan meme.
Meme.
Jonathan meme.
Meme.
Arkadaşlar, bir süredir sabahları Jonathan adında bir martı geliyor. Noa'nın uykudan sonra memesini alıyor ve ondan sonra uyku saatinde tekrar geri getiriyor. Şimdi biz yukarıda Jonathan'ı gördük.
Bakayım.
Jonathan'a diyoruz ki meme nerede?
Bakayım. Jonathan orada. Bak Jonathan orada.
Nerede Jonathan?
Jonathan orada tepede. Ha şimdi kaçtı.
Ah Allah.
Ama mememizi vermedi.
Nerede? Bak Jonathan uçuyor bak.
Jonathan meme.
Oo. Ama Jonathan bekliyor, uyku saatini bekliyor. Uyuyacak mısın? Noa, uykun geldi mi? Noa, nenne? Yapacak mısın nenne? Isırma, ısırma, ısırma, ısırma.
Dedim tamam tamam. Tamam. Biz Jonathan'ı çağıracağız şimdi, getirecek memeni. Merak etme, tamam.
Jonathan getirir mi memeyi? İşte uyuyacağın zaman getirecek memeyi. Sen uyuyacağın zaman çağıracaksın, tamam mı?
Jonathan. Jonathan.
Jonathan, Jonathan.
Jonathan. Jonathan nerede?
Bu arada niye Martı'nın adı Jonathan? Çünkü Richard Bach diye bir adamın Martı diye bir kitabı vardır. Böyle bir 12-13 yaşlarında olanlarınız okuyun mutlaka. Orada Jonathan Livingstone diye bir martı vardır. Onun hikayesidir. O yüzden Martı'nın adı bir şekilde pat diye Jonathan oldu. Jonathan kaldı. Ne yapacağız bakalım şimdi? Ha?
Ne?
Ne?
Phone. Phone'la işin yok.
Ne istiyorsun?
Yok bırak. Phone kapalı şu anda.
Fon yok, fon yok. Jonathan'a bakıyoruz şimdi.
Sen dedeyle Jonathan'a bakıyorsun şimdi. Nerede Jonathan? Nerede Jonathan? Hı?
Gitti. Nereye gitti halam?
Gitti, gelecek.
Gel Jonathan. Çağıralım gelsin. Gel Jonathan gel.
Biraz sonra gelecek.
Gel Jonathan gel.
Böyle yap bak. Gel Jonathan, gel, gel, gel.
Çağır. Gel, gel, gel.
Gel Jonathan, gel. Söyle.
Gel Jonathan.
Gel, gel.
Jonathan gel.
Çık dedenin kucağına.
Shopping.
Jumpy. Jumpy mi yapacağım? Vallahi.
Ah, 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 ah.
Aha, aha geliyor.
Geliyor, geliyor.
Geliyor.
Jonathan ve arkadaşları. Duydun mu?
Hani?
Nerede?
Aha, Jonathan.
Ah, ah.
Jonathan, baba bak gitti, gitti.
Ay.
Aa geçti.
Bak burada, burada, burada Jonathan gidiyor.
Ay!
<laughs>
Ay!
Bir tane uçak.
Uçak.
Bir tane uçak. Bir tane.
Bak geliyor. Jonathan geliyor. Nasıl ama kahkaha atar gibi gülüyor.
<laughs> Kahkaha atar gibi gülüyor.
Kahkaha, kahkaha.
<laughs> Diyor babamla.
Oh, bakayım.
Noa şimdi uyku vaktinde. Ay, duydun mu Jonathan? Ne diyor Jonathan? Ne diyor? Sana bir şey diyor Jonathan galiba. Ne diyor? Ne diyor?
Kapıyı.
Capiye. Hop Allah, yavaş.
Heh.
Yavaş.
Ne oldu? Ne oldu dedem? Söyle dedem.
Jump yapacak.
Jumping dediğine atlayacak.
Zıplama, ha, zıplayacak.
Peki.
Sandalyeden üzerine zıplıyor annesi, onu mu yapacak acaba? Nereden? Dur. Kenardan. Git kenara.
Ha, şuradan at.
Oradan jump yapacak.
Aha geliyor. <laughs>
Duyduk sesini Jonathan'ın.
1, 2, 3. Hoppa.
Öyle değil, öyle değil. Yere atlıyor. Oradan yere atlıyor.
Yere atlıyorsun.
Evet evet.
1, 2, 3.
Evet.
Hoppa. 1, 2, 3.
Hoppa.
1, 2, 3.
Hoppa.
1, 2, 3. Ne oldu?
Birden sıkıldı, ne oldu? Kızım o jumpy olmuyor. Ne oluyor? Dat dat. Hop. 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 Hadi say. Bir. Hadi. Bir. Bir. İki.
Heh. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Acıdı mı?
Terledim.
Ne acıdı?
Yalın ayak yerlere
Oraya bas.
Anne, anne, gel, anne.
acı sanki.
Anneanne geldi. Anneannesi. Duymuyorsun. Ha?
Hoppala kızıma. Hopicik.
Hopicik.
Ayakların acımasın. Hoppala.
<laughs> Anneannesi de zıplasın.
Hop. Hop kızıma. Hoppala kızıma.
Anne bak.
Anneannenin saçı başı.
Anne.
Ne yapacaksın? Onu mu boyayacaksın?
Anneannenin saçı başı çok kötü.
Anne.
Ya benim saçımı görün önce.
Anneannem bu tarafa.
Ha?
Hop.
Jonathan'ı çektik.
Hoppa. Hoppa.
Şimdi hoppacık yapıyoruz.
Hoppa. Hoppa.
Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Hoppa. Hoppa. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Kuş, kuş.
Ay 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 gitti.
Aa! Jonathan!
Gelecek o, senin uyumanı bekliyor.
Gelecek. Vakti geldi artık.
Memeyi getirecek.
Nenne zamanı geldi.
Hop. Hop. Hop.
No, hadi bana bay bay ya. Bay bay de bana.
Hop.
Hayır, bana bay bay yap bana.
Bay bay babası.
Anne, baba.
Anneannesi babası. Jonathan da güzel bak bak yapıyor.
Bak bak.
Valla nasıl ses çıkartıyor bilmiyorum Jonathan.
Duyuyor musun?
Nereye gitmiş Jonathan?
Duydun mu Jonathan'ı? Nasıl ses çıkartıyor Jonathan? Söyle. Cik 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 cik.
Cik cik cik.
Hadi bay bay Noa.
Bay bay yap anneanneciğim. Bay bay yap babaya.
Bay bay de.
Bay bay. Bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.